Hoca Sâdeddîn Efendi yirmi ikinci Osmanlı Şeyhülislam'ı, Hoca Efendi diye ün kazanan kamil bir ilim adamı, devrindeki ulemanın kutbu ve veli. İsmi Saadettin'dir. Büyük babası Hafız Mehmet, Bayındır ümerasından Sofu Halil'in yakınlarından idi. Yavuz Sultan Selim Han, ehl-i sünnet yolunun düşmanı Şah İsmail'i bozguna uğrattığı zaman İranlı alim ve sanatkarlar arasında Tebriz'den İstanbul'a getirildi. Çok geçmeden padişahın teveccüh ve itimadına mazhar olan Hafız Mehmet, Hafız-ı Mahsusi Sultani sıfatı ile Mısır seferine iştirak etti. Oğlu Hasancan ise Yavuz Sultan Selim'in has nedimi ve yakını oldu. Sultanın vefatına kadar yanından ayrılmadı. Onun oğlu Sâdeddîn Efendi bin beş yüz otuz altı Hicri dokuz yüz kırk üç yılında Kanuni Sultan Süleyman devrinde İstanbul'da dünyaya geldi. bin beş yüz doksan dokuz Hicri bin sekiz senesinde vefat etti. Sâdeddîn Efendi küçük yaştan itibaren ilim tahsiline başladı. Gençliğinde Müderris Karamanlı Mehmet ve Şeyhülislam Ebu Suud Efendi ile zamanın diğer büyük alimlerinden ilim öğrendi. yirmi yaşındayken yardımcı müderris olarak İstanbul'da Muratpaşa Medresesi'nde ders vermeye başladı. Sonra Erbain payesi denilen ilmiye rütbesini alıp Bursa'da Yıldırım Medresesi'ne tayin oldu. Bir yıl sonra da ilmiyeye ait olan hariç rütbesine yükseldi. Bu sırada yirmi dokuz yaşındaydı. bin beş yüz yetmiş senesinde Mahmud Bey'in başka bir yere tayini ile boşalan Bursa Sultaniye Medresesi'ne, bin beş yüz yetmiş iki senesinde ise Sahn-ı Seman müderrisliğine getirildi. bin beş yüz yetmiş üç senesi Mayıs ayında İbrahim Efendi'nin vefatı üzerine Şehzade Murat'ın hocalığına tayin edildi. Bu sebeple Hoca Efendi diye anılmaya başladı. Şehzade Murat tahta çıkmak üzere Manisa'dan İstanbul'a gelirken Sâdeddîn Efendi de beraberinde idi.
O zaman Sultan Murad'ın özengi ağası olan Tiryaki Gazi Hasan Paşa'nın naklettiğine göre şehzade yolculuk sırasında yanında göremediği Hoca Efendi'yi sordu. Yanındakiler onun bindiği atın ham olması dolayısıyla biraz geride kaldığını söylediler. Bunun üzerine Sultan Murat derhal kendi yedek atlarından birini altın işlemeli eğer ve süslü takımlarla donatarak ona, ona gönderdi ve yetişinceye kadar bekledi. Saadettin Efendi'ye bundan sonra Hace-i Sultani, Sultan Hocası ve Reisül Ulema ünvanları verildi. Devletin iç ve dış siyasetine yardımcı oldu. Üçüncü Mehmet Han tahta çıktığı zaman bin beş yüz doksan beş kendi hocası olan Nevali Efendi vefat etmiş bulunuyordu. Böylece padişah hocalığı makamı yine Saadettin Efendi'de kaldı. İki sultana hocalık yaptığı için kendisine Camiur Riyaseteyn denildi. Aynı ünvanı Şeyhülislamlar arasında bir de Erzurumlu Seyyid Hacı Feyzullah Efendi almıştır. Bu sırada Osmanlı Devleti Avusturya ile harp halinde bulunuyordu. bin beş yüz doksan beş senesinde başlayan savaşlarda iki tarafta ağır kayıplar vermişti. Estergon, İbrail ve Kili kaleleri düşman eline düşmüştü. Bu sebeple Sultan üçüncü Mehmet Han, hocası Saadettin Efendi'nin tavsiyesiyle bizzat Avusturya seferine çıktı. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın vefatından otuz yıl geçtiği halde hiçbir padişah ordusuna bizzat başkomutanlık etmemişti. yirmi bir Haziran bin beş yüz doksan altı tarihinde yanında Hoca Sâdeddîn Efendi de olduğu halde yüz bin kişilik bir ordu ile İstanbul'dan hareket eden Sultan üçüncü Mehmet Ösek Kalesi'ne ulaştı. Rumeli Beylerbeyi Sokulluzade Hasan Paşa ile Kırım kuvvetleri de Ösek Kalesi önünde Sultan ile birleştiler. Ösek'te bir divan toplandı. Divanda bazı vezirler Tuna Vadisi'nden ilerleyip Viyana'yı muhasara etme teklifinde bulundular. Hoca Sâdeddîn Efendi, bu doğru bir düşünce değildir. Viyana merhum Kanuni zamanında da kuşatıldı. Fakat düşman Almanya içlerine çekilip gitti. Bizimle karşılaşmadı. Viyana'yı almak da mümkün olmadı. Şimdi Viyana'ya gittiğinizde düşman yine memleketin içine çekilerek bizimle karşılaşmayacaktır. Biz Viyana'yı kuşatırken onun müttefikleri bizi arkamızdan çevirerek çekilme yolumuzu kapatacaklardır. Müşkül durumlara düşmemiz mümkündür. Bu yüzden ben Viyana'yı değil Tisa Nehri'nden Eğri Kalesi'ne gidilmesini ve buranın zaptını teklif ederim. Eğri Kalesi alınırsa Avusturya ile Romanya'nın yardım yolları elimize geçecek, birbirinden ayrılan ve yardım alamayan düşmanları birer birer dize getirmek mümkün olacaktır, dedi. Hoca Sâdeddîn Efendi'nin fikirlerine çok güvenen Sultan, bu fikri derhal kabul etti. Eğri Kalesi yirmi gün süren muhasaradan sonra zapt edildi. Kale muhafazasına Anadolu Beylerbeyi, Beylerbeyi Lala Mehmet Paşa'yı bırakan Sultan ordusuyla Haçova denilen yere geldi. Osmanlı ordusu Haçova'ya geldiği zaman burada imparatorun kardeşi Arşidük Maximilian'ın kuvvetleriyle karşılaştı. Alman, Macar ve diğer devlet ve milletlerden toplanmış büyük bir ordu vardı. Ordu Haçova'ya vardığı zaman düşmana karşı nasıl hareket edileceğini görüşmek maksadı ile bir divan toplandı. Hocasının isteğiyle savaşa çıkan sultan, araba sarsıntısından ve yolun meşakkatlerinden çok rahatsız oldu. Sultan toplanan divanda resmen sadrazamı bırakıp İstanbul'a dönmek istediğini açıkladı. Bazı vezirler de sultanı desteklediler. Bu duruma şiddetle karşı çıkan Hoca Sâdeddîn Efendi, Şevketli Sultanımızın savaş zorluklarından rahatsız olduğunu biliriz. Unutmamalı ki savaşın zorluklarından biz ve bütün ordu rahatsızdır. Savaşın meşakkatlerine katlanmadan zafer kazanmak nerede görülmüştür? Bu iş vezirlerin işi değildir. Bir kale fethetmekle davaya halledilmiş nazarıyla bakmak, kalenin imdadına gelen küffarın başını ezmeden geri dönmek, yılanın kuyruğuna basıp önünden kaçmak demektir. Kur'an-ı Kerim'de mealen, düşmanlarınız aman dileyip silahlarını terk edinceye kadar onlarla savaşınız. Düşmana sırtınızı çevirmeyiniz buyuruluyor. Düşman aman dilememiş, silahını terk etmemiştir. Düşmanla karşılaşmadan ona sırtımızı çevirirsek, yarın hesap gününde Allahü Teala'nın huzuruna ne yüzle çıkarız? Bir Osmanlı Sultanı'nın bir sebep olmadan ve düşmanı imha etmeden gaza meydanını terk etmesi şimdiye kadar görülmemiştir. Ecdadımızın ruhları bizi ayıplar. Din düşmanları ile savaşmak muhakkak lazımdır.
Dini ve devleti müdafaa etmek, onun şanını ve şerefini göklerden ayaklar altına düşürmemek için savaşmak üzerimize farzdır. Bu uğurda can verinceye kadar hepimizin savaşması sultanın değil Allahü Teala'nın emridir. Zaten biz onları yok etmezsek onlar bizim üzerimize gelip bizi yok edecekler diyerek sultanın dönmesine mani oldu. Ertesi sabah iki tarafın kuvvetleri harp vaziyeti alıp birbirine yanaştı. Osmanlı ordusunun merkezinde sultan vardı. Başının üzerinde sancak dalgalanıyordu. Sultanın sağında vezirler, solunda kadı askerler ile Hoca Sâdeddîn Efendi bulunmaktaydı. Sol kolda Anadolu, Karaman, Halep, Maraş eyaletleri beylerbeyleri, sağ kolda Rumeli ve Temeşvar beylerbeylerinin kuvvetleri vardı. Muharebenin başlamasıyla birlikte düşman birlikleri padişahın bulunduğu merkez kısma saldırdılar. Padişah otağına çekilerek sırtına Peygamber Efendimizin hırka-i şerifini giyip eline mızrağını aldı. Sağ koldaki Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa'nın kuvvetleri dağıldı. Böylece düşman kuvveti ordunun içine daldı. Yağmaya başladı. Düşman Türk cephane sandıklarının üzerine çıkmıştı. Vaziyet tehlikeli bir hal almıştı. Bu durumu bizzat seyreden Sultan Mehmet Han, yanında bulunan Hoca Sâdeddîn Efendi'ye, "Efendi, şimdiden sonra ne yapmamız gerek?" diye sorunca, metanetini kaybetmeyen Hoca Efendi, "Sultanım, lazım olan yerinizde sebat ve karar etmektir. Cengin hali budur. Ecdadınız zamanında olan muharebeler çoğunlukla böyle vaki olmuştur. Resulullah Efendimizin mucizeleri ile İnşallahu Teala fırsat ve nusret ehli İslam'ındır. Hatırınızı hoş tutun" dedi. Artık panik başlamış ve düşman kuvvetleri çadırlar arasına kadar girmiş, ordugahı zapt etmişti. Düşmanın böyle çadırlar arasına girdiğini gören seyis, aşçı, deveci, katırcı, karakollukçu denilen hizmetçi grubu bu çadırları zapt eden düşman üzerine kazma, kürek, balta ve odun gibi şeylerle hücuma geçerken aynı zamanda düşman kaçıyor diye bağırarak askerleri geri döndürmeyi başardılar. Bu sırada ön kol kumandanı Çahal, Çahalazade de gizlendiği pusudan çıkarak süvarileriyle hücuma geçti.
Osmanlı ordusunun sağ kolunu bozmuş olan yirmi bin düşmanı bataklıklara sokarak imha etti. Bu hengamede Sultan üçüncü Mehmet Han dimdik atının üzerinde, Hoca Efendi'yi de onun yanı başında atının gemlerini tutmuş gören akıncılar ve Kırım atlıları zaferi kazandığını sanan düşmana korkunç bir darbe indirdiler. Düşmanın elli bin kadarı öldürüldü. Böylece kay- kaybedilmiş sayılan Haçova Savaşı büyük bir zaferle neticelendi. on bin duka altın ile beraber Alman toplarının büyük bir çoğunluğu ele geçti. Tarihçi Hammer bu savaş için Hoca Saadettin'in cesaret ve tesiriyle kazanılan Haçova Savaşı, Mohaç ve Çaldıran Savaşı ile mukayese edilen parlak zaferdir demektedir. Hoca Sâdeddîn Efendi, Eğri seferinden dönüşünden sonra kendisini daha çok ilme ve eğitim işlerine verdi. Devrinde bütün ulemanın adeta kutbu haline geldi. Onun talebeleri de meşhur oldular. Bütün talebeleri onun irfan halkasından olmakla övünüyorlardı. Mevlana Ali Nakib, Nakib, Molla Ali, Seyyid Kasım Gubari ve Asmizade Hoca Sâdeddîn Efendi'nin yetiştirdiği talebelerin meşhurlarındandır. Sultan üçüncü Mehmet Han, Şeyhülislam Bostanzade Mehmet Efendi'nin vefatı üzerine bin beş yüz doksan sekiz senesinde Sâdeddîn Efendi'yi Şeyhülislamlık makamına getirdi. Hoca Sâdeddîn Efendi bir yıl sekiz ay Şeyhülislamlık yaptı. Bu sırada Müslüman halkın işlerini hiç ihmal etmedi ve hakkıyla yerine getirdi. Gerekli fetvaları hazırlamakta büyük maharet gösterdi. Her cuma Müslümanların dertlerini dinlerdi. Herkesin lisanına göre Türkçe, Farsça ve Arapça verdiği cevaplarla halkı memnun ederdi. Bu çalışma ve hareketleriyle halk arasında hocası Ebu Suud Efendi'yi hatırlattığı söylenirdi. Devrin şairlerinden Cami Çelebi onu şöyle metheder. Bu yakınlarda cihana iki müfti geldi. Tuttu alemi her birisinin fazlu edebi. Kimdir diye sual eylersen onları sen, birisi Hoca Çelebi, biri Hoca Efendi. Devrin arifleri hocası Ebu Suud Efendi ile Hoca Sâdeddîn Efendi'yi bir ayar tutarlardı. Ebu Suud Hazretleri de gençliğinde Hoca Çelebi namıyla meşhurdu.
Hoca Sâdeddîn Efendi'nin diğer kardeşleri de kendisi gibi alim idi. Hoca Efendi'nin validesine "Senin çocukların bu şerefe ne ile kavuştu?" diye sorulduğu sorulduğunda validesi "Ben hiçbirisini abdestsiz emzirmedim. Hepsinin akikasını kestim. Ayrıca her cuma günü her biri adına bir koç kesip fakirlere sadaka dağıtırdım" demiştir. bin beş yüz doksan dokuz senesinde merhum üçüncü Mehmet Han'ın vefatının dördüncü yılı dolayısıyla Ayasofya Camii Şerif'inde hatim ve mevlid duası okunacaktı. Hoca Sâdeddîn Efendi camiye gitmek üzere evinde abdest tazelerken fenalaştı. Öyle olduğu halde camiye gitti. Dua biterken ruhunu teslim etti. Tabutu sonradan Şeyhülislam ve kazaskerliğe yükselecek olan dört alim oğlu taşıdı. Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra Eyüp Sultan'da yaptırmış olduğu Darül Kurra bahçesine defnedildi. on iki Rebiül Evvel bin beş yüz doksan dokuz senesinde vefat ettiğinde altmış üç yaşındaydı. Sevgili Peygamberimizin vefat gün ve yaşlarında o da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Hoca Sâdeddîn Efendi kendi devrine kadar Osmanlı sultanları zamanında vuku bulan olayları, yetişen alimlerin ve büyük zatların hayatlarını anlatan Tacü't Tevarih adlı eseri yazmıştır. İki cilt olan bu eserine Hoca Tarihi denilmiştir. Selimname, Tarihi Temimiye Takriz, Sadrüş Şeria adlı esere haşiye yazdı. Bundan başka Risale-i Kuşeyri tercümesi, Behcetül Esrar, Semeratül Edvar ve Miratül Ahbar adlı eserleri vardır. Ayrıca Lari'nin Farsça tarihini ve Emali kasidesini aynı vezinle Türkçe'ye tercüme etmiştir.